Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size Gürcü patlıcan türlüsü yapıyorum. Şimdi ben size malzemeleri sayayım. Hemen yapmaya geçelim. Malzemelerimiz: 1,5 kilo patlıcan, 5 tane yeşil biber, 3 tane kırmızı biber, 4 tane domates. Siz daha fazla kullanabilirsiniz. 4 dal kırmızı reyhan, 2 orta boy soğan, 1 su bardağı pirinç, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 çorba kaşığı salça, 7-8 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hadi hemen yapmaya geçelim. Malzemeleri keselim. Öncelikle soğan doğrayalım. Yeşil biber keselim. Kırmızı biber keselim. Domates keselim. Patlıcan keselim. Annem patlıcan türlüsü çok yapardı. Biz taze kişniş de koyarız içinde. Patlıcan kestikten sonra tuzlayalım. Çok büyük büyük kesmeyin. Küçük küçük de kesmeyin. Gürcü ismi de acapsandalı. Pirinçli olduğu için çok lezzetli oluyor. Normal türlüden de farklı bu. Patates konulmuyor. Kestikçe tuz ekleyelim. Kararmasınlar da ayrıca. Patlıcanlar kestim, tuzladım. Bir 15-20 dakika bekleyeceğim. Su salsın. Şimdi sarımsak ve reyhan keselim. Reyhan çok yakışıyor. Kesinlikle koyun. Sarımsak ezelim. Kesip de koyabilirsiniz. Fark etmez. Patlıcanın suyu çıkartalım. Önce böyle yapalım. Şöyle sıkıştıralım böyle. Hamur yoruyormuş gibi. Şöyle.
Bütün malzemeleri hazırladım, kestim. Bakın hepsi hazır. Şimdi ocağa geçelim. Pişirelim. Şöyle bir derin tencere ocağa aldım. Şimdi ocağı yakalım. Zeytinyağı koyalım. Zeytinyağı biraz kızsın. Bekleyelim. Bu arada su kaynatın. Yarım litreye yakın su ihtiyacımız olur. Biraz daha fazla olabilir. Ben size göstereceğim. Ne kadar kullanacağım da söyleyeceğim. Yağ kızarken biz pirinç yıkayalım. Yağ kızdı. Şimdi soğan koyalım. Karıştıralım. Şimdi her zaman yaptığımız şey yapıyoruz. Tuz koyuyoruz. Daha çabuk pembeleşir soğanlar. Soğan biraz kavruldu. Şimdi salça koyalım. Salça ile beraber de kavuralım. Kırmızı biber koyalım. Ve biraz kavuralım. Kırmızı biberin rengi çıkarsa daha güzel olur. Beraber kavuralım böyle güzelce. Kırmızı biberle kavurdum. Şimdi yeşil biber koyalım. Biraz da yeşil biberle kavuralım. Karıştıralım. 3-4 dakika kavuralım. Sonra sarımsak koyacağım. Sonra da patlıcan koyup kaynatmaya bırakacağım. Yeşil biberi de kavurdum. Şimdi sarımsak koyacağım. Sarımsağın koku çıksın. Sonra patlıcan ekleyeceğim. Ay çok güzel görünüyor. Bu halde bile yenilir. Çok güzel. Bakar mısınız? Ay resim gibi. Sarımsağın kokusu çıktı. Şimdi patlıcan ekleyelim. Patlıcan koydum. Şimdi iyice karıştıralım.
Biraz bu şekilde kavuralım. Şöyle 5-6 dakika. Biraz patlıcan kavurdum. Şimdi domates ekleyelim. Domatesle karıştıralım güzelce. Sıcak su ekleyelim. Şöyle üste geçmesin. Bakın. Sonra pirinç koyacağım. Şöyle bakın. Böyle olmalı. Zaten patlıcan kendi de su salacak. Su ne kadar koydum? 500-700 gram arası. Biraz daha ekleyeyim. Çok az. Şöyle. Pirinç koyunca suyu çekecek. O yüzden biraz su lazım. Şöyle kısık ateşte alalım. Bir 5-6 dakika kaynatalım. Sonra da pirinç ekleyeceğim. Çok güzel koktu. Keşke koku duyabilseniz. Şöyle bir karıştıralım. Kapatalım. Kaynamaya bekleyelim. Bir kaynasın. Yemeği kaynadı. Şimdi pirinç koyalım. Ben kırık pirinç kullanıyorum. Siz normal pirinç kullanabilirsiniz. Karıştıralım. Kalan tuz ve karabiber ekleyelim. Reyhan en son koyacağız. Piştikten sonra sıcak sıcak yemeğin üzerinde koyacağız. Şöyle şimdi kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Ara ara karıştırmayı unutmayın. Dibi tutmasın. Karıştıralım. Yemeğimiz pişti. Şöyle bakın. Hazır yemeğimiz. Şimdi reyhan koyalım ve karıştıralım. Hazır, artık kapatabiliriz. Servis yapabiliriz. Çok güzel oldu. Bakın. Deneyin siz de. Gerçekten hiç pişman olmayacaksınız. O kadar güzel oluyor ki. Servis yapalım. Şöyle karıştıralım. Nasıl güzel kokuyor. Nasıl güzel kokuyor bir bilseniz. Yemeğimiz böyle arkadaşlar. Ben maydanoz koyacağım şimdi süsleyeceğim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.